M5 Prime kanalından herkese merhaba. Bu hafta da Ardan Zentürk'le beraber gündemin ve dünyanın nabzını tutmaya devam edeceğiz. Sayın Zentürk, merhabalar efendim.
İyi bir hafta diliyorum herkese. Çok çok teşekkür ediyorum. İyi bir yayın diliyorum.
Teşekkür ederim. Ben hemen İsrail-Filistin'le başlayacağım. Vaktinizi böyle çok çalmadan hemen sorularıma girmek istiyorum.
Evet.
İsrail ordusu tek bir saldırıda en ağır kaybını yaşadı. İsrail ordusu 21 askerinin daha Gazze'de öldürüldüğünü duyurdu.
Hı.
Hamas'ın attığı bir roket güdümlü el bombasının ardından İsrail askerlerin içinde bulunduğu bina çöktü. Hem son durumu konuşmak istiyorum ama öte yandan geçtiğimiz haftanın önemli bir diğer konusu vardı. İsrail'in Gazze'deki binlerce insanı katletmesinden dolayı Güney Afrika Lahey Uluslararası Adalet Divanı'nda İsrail aleyhine Gazze'de soykırım yapıyor diye dava açtı.
Hı hı.
Bunu normalde Müslüman ülkelerden beklerken Güney Afrika bu konuda çok net bir tutum sergiledi. Hem de bunu konuşmak isterim. Çünkü bu davanın dünya kamuoyundaki etkisini de merak ediyorum. Etkileri de başladı bir yandan. Fransa'nın yeni Dışişleri Bakanı İsrail'in saldırısının soykırım olmadığını adlandırdı. Ve mecliste de bazı milletvekilleri bakanı protesto etti ve gerilimler de başladı. Hem son durumu alalım hem de Lahey Uluslararası Adalet Divanı'ndaki bu davayı biraz konuşalım. Bunun dünya kamuoyundaki etkilerini de dediğim gibi merak ediyorum.
Önce niye Güney Afrika Cumhuriyeti, değil mi?
Evet.
Esasında siz gençlere biraz bilgi vermemde yarar var. Çünkü 1970'lere 80'lere dönmeden bu sorunun cevabını tam olarak algılayamazsınız. Biliyorsunuz Güney Afrika Cumhuriyeti ırkçı beyaz azınlık rejimi diye adlandırılan, İngilizce olarak apartheid diye ifade edilen bir rejim tarafından yönetiliyordu. Ve bu rejim o ülkede yaşayan sömürgecilerin artığı beyaz nüfusun her şeye sahip olduğu ve siyah nüfusun da kendilerine ayrılmış böyle bir takım yerlerde fazla ortalıkta gözükmeden köle işçi olarak çalıştırıldığı bir rejimdi. İnsanlık tarihi 20. yüzyılda gerçekten ırkçı beyaz azınlık rejimini yaşamıştır. Bunun efsane direnişçisi Nelson Mandela'ydı biliyorsunuz. Nelson Mandela yaklaşık 30 yıl hapiste tutularak bu mücadelede etkisiz hale getirilmiş bir karakterdir. Irkçı beyaz azınlık rejiminin o dönemde, yani siyahları mahvettiği dönemdeki en yakın müttefiki kim?
Sorusu önemli. Şimdi aklınızdan Amerika geçiyor olabilir, İngiltere geçiyor olabilir. İşte oradaki ırkçı rejimin ana vatanı Hollanda geçiyor olabilir. Çünkü oradakiler daha çok Alman ve Hollandalı beyazlardı. Hayır. O dönemde ırkçı beyaz azınlık rejimiyle en yakın, sıkı fıkı müttefiklik yapan İsrail'di. İsrail'e olan tepki Afrika'da buradan kaynaklanır. Yani İsrail ırkçı beyaz azınlık rejimine maddi, manevi, teknolojik her anlamda, hatta bir ara Amerika zor durdurdu İngiltere ile beraber. İsrail elindeki nükleer bomba teknolojisini de ırkçı beyaz azınlık rejimine aktarmaya kalktı. Çünkü o sırada ırkçı beyaz azınlık rejimi tabii ki siyah Afrika'nın Mozambik, Zimbabwe vesaire vesaire hepsinin saldırısı altındaydı. Yani Güney Afrika Cumhuriyeti'nin İsrail'i soykırımcılıkla suçlaması bir tesadüf değildir. Tarihi bir gerçektir. Nelson Mandela'yı hapse tıkan ve ırkçılık yapan bir rejime sonuna kadar sahip çıkan bir İsrail yaşadık. Bugün İsrail'in Batı Şeria, Gazze Şeridi ve Doğu Kudüs'te yer yer sergilemekte olduğu kuşatmacı, ayrımcı, Filistinlileri belirli bir coğrafyada sıkıştırmacı politikaların tamamı ırkçı beyaz azınlık rejiminden kalan politikalardır. O dönemde beyazlar mesela büyük şehirlere siyahların ancak köle işçi olarak gelmesini fakat kendi alanlarında uyumalarını, yani başka bir yerde uyumalarını istiyorlardı. O yüzden bu bir şaşırtıcı değil. Ve Güney Afrikalı hukukçular çok iyi çalışmışlar derslerini. Çok ciddi bir sorun var. Yani efendim İsrail suçlanır mı, suçlanmaz mı? Uzun bir süreç bu. Yani bugünden yarına belli olacak bir süreç değil ama Güney Afrika'nın getirmiş olduğu bütün belge ve bilgiler bilinçli bir biçimde o bölgede, yani Gazze'de hem zorunlu göç hem katliam politikalarının devreye girdiğini gösteriyor. Bu zaman içinde İsrail ve bugünkü yöneticileri açısından çok ciddi sonuçlar doğurabilecek bir mahkemedir. Şimdi Batılılar zeki insanlardır. Bir meselenin nereden başlayıp nereye gittiğini en iyi onlar analiz ederler. Çünkü bu işleri onlar buldular. Bu yönden baktığınızda İsrail'in başta bütün Batı Avrupa ve Amerika tarafından desteklenen katliamcı politikasına karşı ciddi bir tepkinin yükselmekte olduğunu görüyoruz. Niçin? Çünkü Batılılar şunu gördüler. Bu katliamın sorumluluğunu paylaşmak üzereler. Yani o katliamı yapan bir el ama o elin arkasında başkaları var. Ve bu kanlı eli destekliyorlar. İşte bu nedenle mesela Josep Borrell, Avrupa Birliği'nin dış ilişkilerden sorumlu komisyoneri kalktı. Ne dedi? Bugün, yani bu konuştuğumuz gün ne dedi? İsraillilere sorulacak bir tek soru var dedi. Eğer bir çözüm önermiyorsanız bütün Filistinlileri göçe mi zorlayacaksınız yoksa Filistinlilerin hepsini öldürecek misiniz diye sordu. Şimdi bu bir Avrupalı devlet adamının veya yöneticinin bugüne kadar İsrail'e yönelttiği en sert soru. Yani çünkü diyor ki Borrell, arkadaş biz Filistin devleti kurulsun, iki devletli bir çözüm olsun istiyoruz. Siz habire buna reddediyorsunuz. Çözümün ne? Bu kadar adamı öldüreceksin mi? Çünkü Filistinliler sonuç itibariyle bir yere gitmeyecek. Orada kalacaklar. Gazze'de de kalacaklar. Bak Gazze'yi söküp atamadı. Bugün başvuruyor Hamas'a öneri göndermiş. İşte liderleriniz Gazze'den çıksın. 2 aylık ateşkes ilan edelim. Rehineleri serbest bırakın. Biz de savaşı durduralım ama tamamen durdurmayalım falan filan. Şimdi bu nedir bu öneriler? Hamas'la ne pazarlığı yapıyor? Hamas'ı yok edemeyeceğini anlayınca Hamas'ın üzerinden bir iklim yaratmaya çalışıyor. Yani esasında yeniliyor. Bu 21 İsrailli gencin ölmesi de bunun bir eseri. Yani oraya girerken tıpkı Putin gibi, tıpkı. O yüzden hep şunu söylemişimdir Balca, bütün yorumlarımda, yazılarımda. Türkiye Suriye'ye ve Irak'a girerken harekatlar için hep şunu söylemişimdir. Elinizde çıkış haritası yoksa girmeyin.
Yani bir coğrafyaya giriyorsan devlet olarak, ordu olarak elinde bir çıkış haritası olacak. O çıkış haritan yoksa o coğrafya seni çürütür, yok eder. Bak bugün Rusya'nın düştüğü durum budur. Yani Vladimir Putin'in ben burayı 2 hafta içinde hallederim, Ukrayna benim olur diye başlattığı savaş 3. yıla doğru gidiyor. 320 bin Rus genci ya ölmüş ya yaralanmış. Savaşı başlatan Rus ordusunun ekipmanının tamamı yok olmuş. Yenisine yerine yenileri gelmiş. Değdi mi? Değmedi. Hala orada ve hala bugün CNN'de izledim. Şeye gitmişler, Avdiivka yakınında Ukrayna savunma hattına. İleride Rus gençlerin cesetleri donmuş vaziyette yerde duruyor. Şimdi bu iş mi? Yani sen gencini Ukrayna'nın bilmem ne cephesine yollamışsın Avdiivka'ya. Orada ölmüş, toplayamıyorsun bile. Toplayamıyorsun. Allah'tan hava soğuk. Buz tutmuş. Hani morga koymuşsun gibi. Şimdi o yüzden gerek İsrail gerekse Rusya bu durumlarda niye çuvallıyorlar? Çünkü milletlerin kendi kaderlerini tayin hakkını müdahale çok riskli bir iştir. Oraya müdahale etmeye başladığın an kendini bir bataklığa sürüklüyorsun demektir. Bugün Gazze İsrail için bir bataklıktır. Efendim orada 25 bin kişi öldürdü, bu cezasız kalacak mı falan. Bunların hepsini bir kenara koy. Şu anda İsrail Gazze'de çöküyor. İsrail lime lime dökülecek. Eğer biraz daha devam ederse dökülme başlayacak. Kangren vücudu saracak. O yüzden şimdi telaş halinde araya Katar'ı sokmuşlar, Mısır'ı sokmuşlar, Hamas'la pazarlık yapıyorlar. Hani sen bundan 120 gün önce bu savaşı başlattığında ben bu Hamas'ı burada tamamen yok edeceğim diyordu. Ne oldu şimdi? Neyin pazarlığı bu? İşte olay budur. Olay budur ve gerçekten bütün devletler içinde örnek iki olayı bir arada yaşıyoruz. Balca.
Ben Irak ve İran'a da değinmek istiyorum.
Ha, ha.
Hazır sizi bulmuşken. ABD'nin Irak'taki hava üssü füzelerle hedef alındı. Füzelerin Irak içinden ateşlendiği belirtildi. Öte yandan geçtiğimiz günlerde de Irak'tan ABD'ye bir rest geldi. Irak Başbakanı Irak'tan çekilin açıklamasında bulundu.
Hı.
Irak ABD'yi ülkeden kovabilir mi? İşgali sona erdirmesi zor, bunu biliyoruz. Irak bugün işgal edilmedi sonuçta ama şimdi neden böyle bir rest çekti Irak? 5000 ABD askerinin Irak'ta ne işi var?
5000 ABD askerinin işi çok. <laughs> Daha da fazlalaşabilir. Fakat Irak'ın bu şartlar altında öyle hani hadi canım sepeti koluna herkes yoluna falan diyebilecek bir lüksü yok. Çünkü herkes bir şeyi dikkatten kaçırıyor. Saddam Hüseyin'in devrilmesi ve devamındaki Amerikan işgal süreci ve onun devamındaki bütün gelişmelerde yapılan anlaşmalarda Amerika Birleşik Devletleri'nin Irak petrol satışları üzerinde doğrudan bir egemenliği vardır. Yani Irak'ın bir petrol satışı yapması halinde diyelim ki Türkiye'ye, Türkiye o petrolün parasını Irak Bankası'na veya Irak Merkez Bankası'na değil, New York'taki bir Amerikan bankasına yollar. Amerika orada Irak petrollerinden tazminat olarak, savaş tazminatı olarak alacağı parayı alır. Ondan sonra bakiye kalan parayı Bağdat'a yollar. Şimdi böyle bir sistemin olduğu bir yerde Amerika Birleşik Devletleri'ne sen buradan gider misin demek sadece bir niyet belirtmektir. Amerika Birleşik Devletleri günü geldiğinde kendi isteğiyle Irak'tan gider. Ama bunu Iraklılar söyledi diye yapmaz. Çünkü Irak'ın yaşam damarını elinde tutan bir Amerika Birleşik Devletleri var. Amerika Birleşik Devletleri Irak'ın petrol ihracatını kendi bankaları üzerinden kontrol ediyor. Ve o paraya önce sahip oluyor, sonra ihtiyacı olduğu için Irak'a bir kısmını veriyor. Şimdi böyle bir sistemde siz Amerika'yı nasıl kovacaksınız? 5 kuruş para gelmez size. 5 kuruş. Kendi açınızdan ölürsünüz. O yüzden bu tür açıklamalar kendi iç kamuoylarına, Erbil'deki Kürt yönetimine falan Mesaj içerebilir ama sonuç itibariyle biraz önce de söylediğim gibi Amerika isterse gider, isterse kalır. Suriye için de bu gerçek böyledir. Ve bir ara Donald Trump işte biliyorsun Suriye'de benim ne işim var burada <laughs> falan dedi. Ondan sonra İsrail yalvar yakar oldu, Allah'ın kitabını seviyorsan orada otur, yoksa biz burada mahvolacağız falan diye. Şimdi İran meselesine de gelince, İran'ı hiçbir zaman Amerika Birleşik Devletleri ile mücadelesinde samimi bulmamışımdır. Esasında İran ve İsrail Orta Doğu'da birbirinden nemalanan iki güçtür. İran'da demokratik bir devrim olsa İsrail çöker. İsrail barışçı bir hükümete kavuşsa İran çöker. Bunlar iki zıt güç gibi gözüken fakat düşmanlıklarıyla kendilerini güçlü kılan iki rejimdir. İki radikal rejimdir. Orta Doğu'da Balca savaştan nemalanmak esastır. Savaştan nemalanmayan tek devlet vardır. O da Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kurmuş olduğu Türkiye Cumhuriyeti'dir. Türkiye Cumhuriyeti savaştan kaybeder. Eğer biz şu Irak, Suriye, Lübnan bağlantısında Ürdün, bağlantısında Mısır, savaş ve krizler yaşanmasaydı tam 500 milyon nüfuslu bir pazara sahip olacaktık. Antep'te ürettiğimizi Mısır'a satacaktık. Bu savaşlar bizim aleyhimize çalışıyor. Ne açıdan? Hem askeri açıdan çok para harcıyoruz, silahlanmak zorunda kalıyoruz ama en önemlisi Eskişehir, Antep, Urfa, Çukurova, Kayseri, o organize sanayi bölgeleri inim inim inliyor. Ya mal üretiyoruz, satamıyoruz. Niye? Çünkü savaş var. Korkunç bir şey. O yüzden mesela bugün işte İbrahim Kalın Bağdat'ta görüşmeler yaptı. Cumhurbaşkanı ile başbakan. Niye? Görüyoruz İran'la Amerika ve İsrail durup dururken Irak'ı iç savaşı sürükleyecek. Kürtlerle Şii Araplar arasında savaş çıkartmaya çalışıyorlar. Kardeşim yazık değil mi ya? İnsanlar ölüyor. Ben tam istikrarımı sağlayacağım, bir bakıyorum o füzeler havalarda uçuşuyor. Böyle bir dünya olmamalı. O yüzden İran Amerika Birleşik Devletleri'ne doğru düzgün füze atmaz Balca. Amerikan askerini vurmaz.
Mış gibi yapar.
Yapar.
Öyle mış gibi yapar. Niye? Dostlar alışverişte görsün. Çatışıyoruz görsün. Böyledir. Yani İran'ın öyle anti-Amerikanlığı, anti-İsrail'i falan palavradır. Esas Türkiye Cumhuriyeti bugün hem siyasi kadrolarıyla hem de halk bazında gerçek anlamda anti-emperyalist çizgiler sergileyen tek Orta Doğu devletidir. Ne Arap diyor, görüyorsunuz. Laf lafı açıyor. Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri hala da İsrail'le iyi ilişkiler kurmanın yolundalar. Ya senin orada 25 bin ölün var. Arap çocukları onlar. Arap çocukları. Buraları bile kıpırdamıyor. Hiç. Niye? Çıkarları var. Niye? Zaten Gazi Mustafa Kemal Atatürk gibi Lozan'da kavga ede ede bir devlet kurmamışlar ki. Sınırlarını İngilizle Fransız çizmiş. İngilizle Fransız da demiş ki kardeşim sizler burada oturacaksınız. Bak bu da bayrağın. Adam gibi çalışın. Bunu demişti. Bizi bütün Orta Doğu'dan ayıran özellik bu zaten. O yüzden biz milli bekamız veya Azerbaycan'daki bir Türk çocuğu öldüğü zaman biz burada ayağa niye kalkıyoruz? Bu yüzden işte. Irak'ta binlerce çocuk ölüyor, Dubai'de zevki sefa sürüyorlar. Millet olma diye bir kavramı daha hala yapamadılar. Aşiret gibi yaşıyorlar. Devam edelim. Bugün biraz doluyum.
Ben <laughs> onu fark ettim. Onu fark ettim. Hemen ABD ile devam etmek istiyorum. ABD savunma bütçesine Karadeniz'i de ekledi. ABD Karadeniz'e üs mü kuracak? Mayın temizleme bahanesiyle Karadeniz'e girebilir mi? Hedef bu mu?
Giremez. Biz izin vermezsek giremez. Ha şöyle girebilir. Dolaylı girebilir. Arkadan dolaşır. Romanya ve Bulgaristan üzerinden. Ama Karadeniz'e adam gibi girmek istiyorsa bizi beklemek zorunda. Daha doğrusu Ukrayna Savaşı'nın bitmesini beklemek zorunda. Çünkü bugün ne kadar çok anıyorum, Allah gani gani rahmet eylesin. Gazi Mustafa Kemal Atatürk 1936 yılında bize bir anlaşma teslim etmiş. Montreux. Bakın bu Montreux Anlaşması'nı daha bir yıl önce, bir yıl önceden bile yakın. Bir Kanal İstanbul tartışmasına feda ediyorduk. Efendim egemenliğimizi mi sağlıyormuş, bilmem neymiş, Kanal İstanbul şöyleymiş, buradan açarsak bu olurmuş falan. Ne oldu?
Ukrayna Savaşı savaştır dedik. Bütün boğazları, Çanakkale ve İstanbul boğazlarını NATO'ya ve bütün dünyaya kapattık. Demek ki Montreux Anlaşması bizi bu sularda ve boğazlarda egemen kılıyormuş. Ben o Kanal İstanbul tartışmaları sırasında Montreux Anlaşması'na karşı yazı yazan bütün köşe yazarlarını bir dosyada topladım. Kitap yapacağım, bu olay bitsin. Ve çocuklarından utanacaklar. Torunlarından utanacaklar. Günlük çıkarlar doğrultusunda milli bekanın en önemli unsurlarını tartışma konusu yaptılar. Bu yüzden amiralleri içeri tıkıyorduk ya. Bak Balcı, İngiltere ve Amerika Birleşik Devletleri'nin Karadeniz'e dönük çok özel bir master planı var. Türkiye'siz yapmak istiyorlar. Ama bu şartlar altında onu yapamazlar. Ya Türkiye ile birleşerek yapacaklar yahut da Ukrayna Savaşı'nın bitmesini bekleyip Bulgaristan ve Romanya ile ne çevireceklerse onu çevirecekler. Evet.
Ben son olarak Rusya-Ukrayna'ya da değinmek istiyorum. Böyle çok az <laughs> bir şekilde, sizin de vaktinizi çok almadan. Rusya'nın Ukrayna'ya başlattığı savaş, NATO'nun genişleme çabası ve son olarak Almanya'nın NATO ile birlikte gerçekleştirdiği 90 bin askerli tatbikat. Tüm bu gelişmeler Avrupa'nın Rusya'ya karşı bir savaş hazırlığı içinde olduğunu mu gösteriyor bizlere? Rusya ile NATO birliklerini karşılıklı olarak varoluşsal bir tehdit olarak mı algılıyoruz? Rusya ile NATO üye ülkeleri arasındaki gerilimin artması bölgede yeni bir savaşın habercisi mi?
Eğer Balcı eğer 2024 yılında bir 3. Dünya Savaşı çıkmazsa bir daha zor çıkar. 2024 ne yazık ki hayallerimize bile alamayacağımız ölçekte büyük bir risk yüklemiş durumda. Yani gerek batıdaki NATO hazırlıkları, gerek Rusya'nın gelişmelere bakış açısı ve hazırlıkları, Rusya ile bağlantılı Kuzey Kore, Çin gibi devletlerin hazırlıkları, gerçekten ama gerçekten bu bir fantazi değil, bir komplo teorisi de değil, bir düşünce değil, bir gerçek. Bir geniş çaplı bir hesaplaşmanın her geçen gün daha yaklaştığını gösteren bir kimlik taşıyor.
NATO Askeri Komite Başkanı Hollandalı Amiral çıktı, dedi ki bu bir savaş. Artık barışta değiliz. Hala anlatamıyoruz dedi. Biz bir savaştayız. Böyle bir savaş. Ama dedi, bütün Avrupalılara şunu söylüyorum. Evlerinizde yiyecek stok edin. Su stok edin. Ve bütün Avrupalı sivillere sesleniyorum. 36 saat hayatta kalabilecek stoklarınız olsun dedi. Bu ne demek şimdi? Bu ne demek? Bu demek. Benim oğlum yurt dışında yaşıyor çocuklarıyla ve dedi ki bana, baba ben suyu stokladım dedi. Yani iş gerçekten ama gerçekten buraya doğru. Çünkü niye 36 saat diyor biliyor musun? 36 saat NATO'nun her türlü intikalde ihtiyacı olduğu saat. Mesela şu anda Baltık Cumhuriyetleri Baltık savunma hattını imzaladılar. Letonya, Litvanya, Estonya. Ne yapıyorlar? Rusya ile ve Belarus'la olan bütün sınırlarına son derece güçlü beton duvar örüyorlar bugünden itibaren. Bir yıl içinde bitecek deniliyor. Arkasına, bu duvarın arkasına araziler boyu bunker deriz. Askeri sığınak, içine savaşçıyı koyarsın makinalılarla falan filan. Çok güçlü betondur o. Üzerinde bomba patlasa bir şey olmaz. O bunkerleri inşa ediyorlar. Peki 3 tane küçücük Baltık Cumhuriyeti değil mi? Küçük. Bunlar niye bunu yapıyor? NATO'ya 36 saat kazandırmak için. Bu 3 Baltık ülkesi, 3 küçücük ülke. Bütün bunları niye yapıyor? Yani bir Rusya'ya karşı direniş yapsalar ne olur, yapmasalar ne olur? Ama onların tek bir hedefi var. NATO planlamasına göre o duvar, o bunker, onlar, şunlar, bunlar 36 saat direnmek zorunda. Çünkü o Baltık Cumhuriyetleri 36 saat direnirse NATO'nun konvansiyonel güçleri, ki bu yıl Doğu Avrupa için acil müdahale gücünü 300 bin askere çıkardı NATO. 300 bin. Bu birlikler işte oraya müdahale edecek. Yani bu bir fantazi değil. Bu Ukrayna Savaşı. Hep söylüyorum. Hep söylüyorum.
Gözünüz şeyde olabilir, İsrail Savaşı'nda olabilir, Filistin'de olabilir. Ama orada o bir bölgesel savaştır. Yani oradan bütün insanlığı etkileyecek bir savaş çıkmaz. Sadece o bölge savaşır. Ama Ukrayna iki tane dev gibi nükleer gücün karşı karşıya geldiği, NATO ile Rusya'nın birbirine ha girdi ha girecek dev bir alanıdır. O yüzden Ukrayna'yı çok yakından takip etmek ve muhtemel bir felaket karşısında özellikle buradan Sayın Erdoğan'a, bu ülkeyi yönetenlere de sesleniyorum. Sivil savunma konularında tatbikatların başlaması ve sivil savunma konseptinin, kavramının Türk toplumuna iyi anlatılması gereken bir döneme giriyoruz. Çünkü bu işin sonu kötüye gidiyor Balca. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim değerli vaktinizi ayırdığınız için. Çok çok teşekkür ediyorum. Programımızı sonlandırıyorum. Eklemek istediğiniz harici bir şey var mıdır efendim?
Yok, çok teşekkür ederim. Sağ ol.
Efendim, Ardan Zentürk'le beraber dünyanın nabzını tuttuk. Türkiye'ye de değindik. Bizler haftaya yine M5 YouTube kanalında sizlerle birlikte olacağız. Sizleri de bekleriz. Hoşça kalın.